Ağız ve diş sağlığı konusunda uzman FORSDENT Diş Kliniği uzmanları bakın güncel piyasa ekranlarına neler anlatmış.
FORSDENT Diş Kliniği yetkilileri kurumsal bilgileriyle ağız ve diş sağlığı konusunda doğru uygulamaları, doğru bilinen yanlışları ve diş sağlığı hakkında tüm detayları güncel piyasa izleyicileriyle paylaştı.
Değerli izleyenler, İzmir'deyiz. FORSDENT'in konuğu olduk şu an. Doktorumuz Mehmet Bey bizlerle birlikte diş sağlığına dair, ağız ve diş sağlığına dair pek çok konuyu konuşacağız şimdi ama öncesinde doktorumuzu daha yakından tanıyacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Mehmet Bey, sizleri daha yakından tanıyarak başlayalım sohbetimize.
29 yaşındayım. 6 yıldır bu mesleği yapıyorum. En başından beri Menderes'te hizmet vermekteyim. Bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi FORSDENT markası altında pek çok hastanızla birlikte çalışmalar yürütüyorsunuz ama ben şunu merak ediyorum öncelikle.
Evet. Evet.
FORSDENT'in kapısını çalan hastalarımız hangi hizmetlerle buluşabiliyorlar?
Evet, burada zaten her türlü hizmeti vermekteyiz. Kanal tedavisi, dolgu, estetik kaplamalar, implant, ortodontik tedavi. Yani bir hastanın her türlü ihtiyacına yardımcı olmaya çalışıyoruz burada.
Peki ağırlıklı olarak tercih edilen hizmetlerimiz var mı?
Tabii yani çoğunlukla diş eksiklikleri geliyor. Bunlarda kaplamalar, estetik kaplamalar yapıyoruz ve implant tedavisi yapıyoruz. Tabii ağrı şikayetiyle gelen hastalarımızda da endikasyona göre kanal tedavisi ya da çekim planlıyoruz.
Şimdi hizmeti veren kişinin nasıl bir emek verdiği çok önemli. Size eminim ki hastalarınızı memnun eden bir doktorsunuz ama aynı zamanda ekipmanlarda, kullanılan malzemelerde oldukça önemli.
Evet. Evet, elimizden geldiğince.
Bu anlamda FORSDENT nasıl bir tutum sergiliyor?
Tabii burada zaten her türlü yeterli ekipman mevcut. Çünkü mesela artık bir röntgen çok önemlidir. Sırf ağız içi muayene yetmiyor. Bizde tüm çeneyi gösteren OPG dediğimiz filmimiz mevcut. Artık kanal tedavisinde özellikle döner aletlerimiz, ölçülerde mesela tarayıcı ölçüye geçeceğiz. Bir kolaylıktır. Yani her türlü ekipmana sahibiz. Güzel bir şekilde hallediyoruz.
Peki kullanılan malzemelere de değinmek istiyorum. Özellikle implant tedavisi en çok korkulan tedavilerden bir tanesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü sorun yaşanma ihtimali biliyorsunuz ülkemizde çok fazla hala.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
İmplantlarda da güvenilir markalarla çalışıyoruz zaten. Hepsinin barkodlu sertifikaları var.
Örneğin bir sıkıntı olduğunda firma ve biz de arkasında duruyoruz. İmplantta da önemli olan zaten ilk başta belli kriterler var. Hastanın sistemik durumu, yeterli kemik seviyesi var mı? Bunu da röntgen alarak zaten önce tespit ediyoruz.
Hı hı.
Sonrasında hastamızı bilgilendiriyoruz zaten. Birkaç dikkat edeceği şeyler de var. Ondan sonra sorunsuz bir şekilde onları da hallediyoruz.
Çok güzel. Mehmet Bey, evet siz sorunsuz bir şekilde hallediyorsunuz. Ben biraz izleyenlerimiz için soru yağmuruna tutuyorum sizi ama amacım onlar bilgilensin.
Evet. Evet. Tabii.
Şu durumdan hepimiz korkuyoruz. Diş hekimine geldiğimizde, sağlıkla ilgili bir hizmet aldığımızda, bir sorun yaşadığımızda tekrar biz bir muhatap olabilecek miyiz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu bizim aklımızdaki en büyük soru işareti oluyor vatandaş olarak.
Evet. Evet.
Sizler cevaplandırır mısınız?
Tabii ki bazen çünkü canlı bir dokuda çalışıyoruz. Her zaman her şey çok sorunsuz gitmiyor. Zaten öncesinde hastalarımızı bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Mesela örneğin bir çekim yaptık. Çekimden sonra ister istemez evet ağrılar olabiliyor ve hastalarımızı zaten biz bilgilendiriyoruz. Böyle böyle eğer bir şikayetiniz olduğunda lütfen bizi arayın. Gereken işlemleri, müdahaleleri yapalım şeklinde.
Hı hı.
Yapılacak işlemin her zaman arkasındayız. Zaten şöyle de bir durum var. Zaten olmayacak işleri yapan bir hekim değilim. Hastaya baştan onun da bilgisini veririm. Hani örneğin hastanın orada kemik bölgesi çok zayıf. Hani bu bölgeye bazen maalesef implant uygulanamayabiliyor.
Evet.
Bunu önceden zaten bilgilendiriyoruz. Neden sonrasında sorun çıkmasın, hasta da üzülmesin, biz de üzülmeyelim şeklinde. Yani biz her zaman işimizin arkasındayız.
Çok güzel. Zaten bu laf bile yeterli bir söz oluyor.
Evet.
Biz her zaman işimizin arkasındayız.
Evet.
Kendinize duyduğunuz güveni aslında öne çıkarmış oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Peki ben yine de şunu sormak istiyorum. Geri dönüşler nasıl oluyor?
<laughs> Onu zaten kliniğimizde hatta memnuniyet anketi de yapıyoruz. Yani orada da sonuçlar güzel görünüyor.
Çok güzel.
Elimizden geldiğince hastalarımızı memnun bırakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, diş hekimimizle birlikte bir sohbet gerçekleştirdik ama Forsdent'i daha yakından tanımak adına şimdi Elif Hanım bizlerle olacak.
Forsdent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde insan kaynakları görevinde yer almaktayım. Polikliniğimiz İzmir Menderes'te bulunmakta. Bir yıldır hizmet veriyoruz. Bu bir yıl size çok kısa aslında süre gelmesin. Yetkilimiz Can Polat Bey, yönetim kurulu başkanlarından bir tanesidir. Kendisi yaklaşık 25 yıl teknisyen görevi almaktadır. Aslında hedefi diş polikliniği açmak ve büyütmekti. Hüsnü Bey'in desteğiyle, yani Hüsnü Yavuzkan Ege Yıldız'ın sahibi ortaklarımızdan, kendisiyle destek olup ekip olarak Forsdent Kliniği açmış bulunmaktalar.
Bunun sonrasında aslında daha fazla büyüyerek, şubeleşerek, onun öncesinde bir sağlık turizmi kapısı açıldı bize. Şu anda hizmet veriyoruz birçok ülkede. Kliniğimize geldiğinde güler yüzle karşılıyoruz. Bizim için güler yüz çok önemlidir. Hasta memnuniyeti çok değerli ve kıymetlidir. Hastalarımız tedavi için geldiklerinde gerekli işlemler yapılıp, hastalarımız muayene olup sonrasında randevu verilip tekrar geri dönüş sağlanacak. Fakat öncesinde hasta memnuniyeti bizim için çok değerli ve kıymetlidir. Hastalarımız kliniğimize geldiğinde tedirginlikle gelebiliyorlar. Çünkü hak verirsiniz ki bizler de aynı şeyleri yaşıyoruz.
Çok doğal.
O yüzden hastalarımıza destek olmak yeri geldiğinde elini tutabilip ona işte destek olup yanında olabilmek, o sıcaklığı, o samimiyeti gösterebilmek aslında çok önemli.
O korku dolu anlarda yalnız hissetmemelerini sağlamak.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani bu konuda hastalarımız bize çok rahat, gönül rahatlığıyla gelebilirler. İşlemleri için doktorlarımız hepsi uzmandır. Protez uzmanı, cerrahımız, pedodonti, ortodonti tüm doktorlarımız mevcuttur.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla gelip işlemlerini yaptırabilirler. Buradan güler yüzle ayrılmayan herhangi bir hastamız bulunmamakta. Bizim en önemli kıymet verdiğimiz noktalardan bir tanesi. Güler yüzle uğurluyoruz hastalarımızı her zaman.
Sevgili izleyenler, doktorumuzun hemen ardından FORSDENT Yönetim Kurulu Başkanı Can Polat Bey bizlerle birlikte. Şimdi FORSDENT nasıl kuruldu? Oradaki hikaye nedir? Onu dinleyeceğiz hep beraber. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizler de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri tanıyalım ve FORSDENT'in kuruluş hikayesini dinleyelim.
İsmim Can Polat Kurşun. Kendi kurduğumuz bir laboratuvarımız var. FORSDENT nasıl kuruldu? Yıllar önce başlayan bir hayalle kuruldu. Yıllar önce başladık, bir hayale girdim, dedim ki diş sektöründe, ağız sektöründe Türkiye'mizi dünyaya kanıtlamak istiyoruz. Bu alanda ciddi girişimler yapmak istiyoruz. FORSDENT'te hayaliyle birlikte ortağım olan Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda Hüsnü Yavuzkan'la beraber Ege Yıldız Mobilya Mutfağı'nda bu arada sahipleridir. Hüsnü Yavuzkan'ın da hayaliyle beraber iki ortak olarak biz bir yola çıktık. Sektörde yeni girişimler yapmak istiyoruz. Değişimler yapmak istiyoruz. Dediğim gibi Türkiye'mizi dünyaya, İzmir'imizi dünyaya tanıtmak istiyoruz. FORSDENT olarak önceliğimiz tabii ki kesinlikle ve kesinlikle hasta memnuniyeti ve hasta sağlığıdır. Bu arada güzel Menderes'imize, İzmir'imize de hizmet veriyoruz. Yani sadece sağlık turizmi olarak dünyaya değil, aynı zamanda kendi Ülkemize de, kendi insanımıza da hizmet veriyoruz. Kurumlarla görüşmelerimiz var. Ciddi kurumlarla görüşmeler yapıyoruz, anlaşmalar yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz.
Az önce çok üstünkörü geçtiniz ama sağlık turizmi noktasında da önemli faaliyetleriniz var. İsterseniz onu ayrı bir ele alalım. Sağlık turizmi noktasında neler yapıyoruz? Hangi ülkelere özellikle hizmet veriyoruz?
Sağlık turizmi alanında dünyada İsviçre, Almanya, Hollanda, yeni hedefimiz Orta Doğu'ya biraz açılmak, Katar, Dubai'ye açılmak. Bu alanda otel hizmeti veriyoruz, VIP transfer hizmeti veriyoruz. Hastamızı havaalanından alıp oteline yerleştirip klinikte işlemlerini yapıyoruz.
Çok güzel.
Güzel bir şekilde de uğurluyoruz. Bunun geri dönüşlerini çok güzel aldık. Sağlık turizmi alanında yaklaşık bir senedir faaliyetteyiz ama sektörde çok eskiyiz bu arada. Ve biliyorsunuz ki sağlık turizmi artık dünyada Türkiye yani. Türkiye'de de İzmir'imiz bu konuda güzel girişimler yapıyor İzmir'imiz. Biz de bu alanda hizmet veriyoruz.
İzmir'in güzelliği de zaten sağlık turizmi noktasında işlerinizin daha yoğun olmasının temel sebeplerindendir diye düşünüyorum. Peki şimdi gelecek hedeflerimizden de bahsedelim istiyorum. Çünkü durduğunuz yerde durmayı sevmeyen iki ortaksınız.
Evet.
İleride neler yapacaksınız, sizleri nerede göreceğiz?
İnşallah Forsdent'i büyütmek istiyoruz.
Diliyoruz ki hakkınızda hayırlısı olur ve bu kaliteli hizmeti pek çok insana hayalinizdeki gibi tanıtabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz sohbetiniz için.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, yine kıymetli bir röportajın daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.